Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün cumartesi. Bugün her cumartesi olduğu gibi benim rutinim var. Evi temizliyorum. Temizliğe ilk önce kendi odamdan başlıyorum. Bu arada kıyafetimin kusuruna bakmayın. Bu benim temizlik kıyafetim. O yüzden biraz paspal gözüküyorum. Sıfır makyaj, sıfır kıyafet tarzı. Malumunuz temizlik yapacağız sonuçta. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Öncelikle küçük bir odam var. Yani çok büyük değil. Ne diyeyim size? 3 metre 3 metre gibi falan. Ben ilk işe şurayla başlıyorum. En kullanılmayan yer bile olsa buranın altı inanılmaz tozlanıyor. Ve bunun için oklava kullanıyorum. Çünkü yüksekliğim fazla değil. Altına başka bir şey sokamıyorum. Şöyle de bir tozluğum var. Bunu şöyle. Şunu indireceğim aşağı. O yüzden değmesin istemedim açıkçası. Şimdi toz almaya kapının oradan başlıyorum. Oradan devam edelim. Bu arada bu günlük çöp poşetim. Yani günlük kağıtta vırdı zıvırdı çöplerimi buna atıyorum. Hani size video çekeceğim diye odayı normal kullandığım halinden farklı bir hale getirmek istemedim. Şunlar quilling kağıtlarım. Hani bunları da sürekli burada tutuyorum. Şimdi bezi silkerek geliyorum ben.
Şimdi buradan dolabımın ve duvarlarımın üzerindeki çerçevelerin resimlerini silerek çerçeveleri silerek devam edeceğim. Evet, şimdi resim çerçeve fotoğraflarım var burada. Onların tozlarını alıyorum. Bunlar benim gene yurt dışı çekim gezilerim esnasında çektiğim fotoğraflardan bazıları. Bunların işte çok sevdiklerimin böyle çıktılarını alıp duvarlarıma asıyorum. Ama bende bir düzen hastalığı var arkadaşlar. Yani birçok insan işte alır basit olarak yerleştirir ya. Ben onu maalesef yapamıyorum. Böyle hani gözüme en hoş gözükecek şekilde yerleştirmeye çalışıyorum onları. Böyle çok fazla olunca da ne yapayım ne yapayım diye düşündüm ve gardırobumun üzerlerine astım bunları. Gerçi bunlar çok fazla tozlanmıyor. Yani hemen hemen dediğim gibi her hafta siliyorum. Hani yerler kadar çok toz tutmuyor bunlar. Evet, şimdi gene bir bu işin asıl erken kısmı şu. Toz bezinizi sık sık silkeceksiniz. Buradan devam edelim. Evet. Şimdi buranın işi bitti. Şimdi şuranın da tozunu alacağım. Sonra düzeltmeye başlayacağım. Bu geçen kuaför videosunda da gördüğünüz kitabım henüz daha bitiremedim. Çünkü bir yandan İngilizceye çalışıyorum. Bunu okumak için de çok fazla fırsatım olmuyor o yüzden. Hala okumaya devam.
Evet, gözükmüyorsa da buraları keseriz ama gözüküyordur tahmin ediyorum. Dün gece arkadaşlar çarşafımı yırttım. Bu garibim uzun <laughs> zamandır kullandığım bir çarşaf. Nasıl becerdiysem ayağım girmiş. Ben bunu yırttım. Artık yenisini alacağız. Renginden de anlaşıldığı gibi aslında bayağıdır da eskidi zaten. Şimdi gelelim yatağımızı süpürelim ve burayı bir düzeltelim. Ondan sonra devam edelim. Pencerelerimizle duvarın bu kısmıyla devam edeceğiz. Evet, pencereden de anlayacağınız gibi burası bir bodrum kat daire. Yani şey adıyla ne denir ona? Sosyete katıyla bahçe katı. <laughs> Burası benim kendi dairem. Yani annem, babam ve erkek kardeşimle beraber dördümüz yaşıyorduk. Şimdi annem, ben ve erkek kardeşim yaşıyoruz babamızı kaybettiğimizden beri. Burayı büyük diye Bayrampaşa'da şey bulamazsınız böyle. 3+1 daire bulmak çok zordur. Bulduğunuz daireler de çok pahalıdır. İşte burayı alırken benim bütçem de bu kadarına yetti. Ama çok severek aldım evimi. Biraz belki benim olmasından kaynaklıdır, bilmiyorum artık. Yani tapusu benim de. Ve benim.
Buradan toparlamak üzere hemen. Şöyle koyayım. Evet. Burası da tamam. Evet. Odamın en dağınık olan yeri burası. Burayı bir yandan silip bir yandan toparlayarak yapmak daha kolay oluyor. Önce şu fazlalıklardan kurtulalım. Aslında çok dağınık değil de gene de dağınık yani. Bu arada benim her yerden bir şey çıkar. İlla ki lazım olur diye saklarım çünkü.
Ve geldik son tozunu alacağımız yere. Buradan sonra süpürüyoruz, yerleri silip çıkıyoruz. Evet. Böylece toz alma işimiz bitti. Süpürüyoruz, yerleri siliyoruz, çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, odamın temizliği bitti. Şöyle bir size gösterip buradan çıkıyorum. Bir sonraki bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Evet. Odanın toparlanmış halini şöyle bir aşağı yukarı yaparak göstereyim size. Malumunuz oda ufak olduğu için. Evet. Tekrar hepinize hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.